Isparta'da okullarda güçlendirme skandalının yankıları sürüyor. iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılları arasında depreme dayanıksız okullarda yapılan güçlendirme çalışmasının ardından eğitim öğretime devam edilmiş, ancak üniversiteler tarafından yapılan incelemede Zehra Ulusoy ve Yedi Şehitler İlkokulu'ndan sonra dokuz okul binasının daha depreme dayanıksız olduğu ortaya çıkmıştı. Bu gelişmeden sonra bazı okullarda binaların yıkılması kararı alınmış, öğrencilerin başka okullara nakledilmesiyle ilimizde ikili öğretim yapan okul sayısı yirmi altıya yükselmişti. Güçlendirme skandalının en başından bu yana takipçisi olan Eğitim İş Sendikası'nın Isparta Şube Başkanı Baki Tok, öğrencilerin depreme dayanıksız binalarda eğitim öğretim görerek can güvenliklerinin tehlikeye atılması ve ihalelerde kamu zararı suçlamasıyla sorumlular hakkında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Şube Başkanı Tok suç duyurusunun ardından açıklamalarda bulundu. Daha önce Zehra Ulusoy ve Yedi Şehitler İlkokulu'nun yetersiz güçlendirmeler nedeniyle bulundukları suç duyurusuna kovuşturmaya gerek yoktur kararı alındığını anımsatan Tok, şimdi dokuz okulun güçlendirmelerinde kamu zararı olduğuna yönelik suç duyurusunda bulunduklarını söyledi.
Daha önce güçlendirilmesine rağmen yine dayanıksız çıkan dokuz tane okulumuzla ilgili Eğitim İş Isparta Şube Yönetimi olarak suç duyurusunda bulunduk. Neden bulunduk bunu? dokuz tane okulumuz bildiğiniz gibi dayanıksız çıktı ve bu kurumlarımız başka okullara taşındılar. Şimdi burada bir kamu zararı aramaktan ziyade geçtiğimiz şikayetimizde kamu zararı yoktur dediler. dokuz milyon liraya tekrardan ihale ettik ve kovuşturmaya yer yoktur kararı çıkmıştı biliyorsunuz Zehra Ulusoy İlkokulu ve Yedi Şehitler İlkokulu ile ilgili. Biz yine de takipçisi olacağımızı söyledik ve bu dokuz okulumuzla ilgili yeniden suç duyurusunda bulunduk. Şimdi biz burada aslında okulların eğitim öğretim döneminde kendi okullarında devam edememeleri, velilerin çocuklarını başka okullara göndermeleri, gidilen okuldaki zaman ve mekan sıkıntısıyla eğitim öğretim kalitesinin düşmesi gibi hususlar ile kamuya güvenin zedelenmesi gerçek kamu zararı olarak aslında karşımıza çıkmaktadır. Biz geçtiğimiz dönemde de söyledik, bugün de tekrar ediyoruz. Eğitim İş Isparta Şubesi olarak konunun takipçisiyiz. Gerekli suç duyurumuzu bugün itibariyle bulunduk. Bundan sonraki sürecin takipçisi olacağız ve benzer şekilde biz kamu kurumlarından da bu suç duyurusunu bekliyoruz. Valilikten de, Milli Eğitim'den de. Yalnız bırakılmamak istiyoruz bu sefer Eğitim İşi olarak bu suç duyurusunda. Çocuklarımızın, eğitim emekçilerimizin, velilerimizin yaşadığı mağduriyetin hesabının herkes tarafından sorulmasını istiyoruz. Biz haklının tarafındayız, biz eğitimin tarafındayız, emekçinin tarafındayız, öğrencinin tarafındayız, velinin tarafındayız.
Velilere de depreme dayanıksız okullarda çocukların yıllarca eğitim öğretime devam etmesine sessiz kalmamaları çağrısında bulunan Tok, bu işte kusuru olan kim varsa hakkında işlem başlatılmasını talep ettiklerini açıkladı.
Buradan velilere de bir çağrıda bulunmak istiyorum. Okullarda yaşanan en ufak olaylarda karakollara koşup savcılıklara şikayette bulunan sayın velilerimiz. Çocuklarımız depreme dayanıksız okullarda yıllarca okutulmuş. Güçlendirilmesine rağmen dayanıksız çıkmış. Bu duruma sessiz kalınmamasını talep ediyoruz eğitim işi olarak. Şimdi bu suç duyurusu ihale sürecinden başlayarak ihaleyi verenler, ihaleyi alanlar, aynı zamanda güçlendirme çalışması aşamasında denetleme işini düzgün yapmayanlar ve tamamen kabulü alanlarla ilgili bir suç duyurusunda bulunduk. Bu, savcılık gerekli araştırmayı yapacak ve burada kusur olan herkes hakkında biz şikayetçiyiz. Bunlarla ilgili gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra ve soruşturma kararı verildikten sonra biz tekrar basın mensuplarına kimler hakkında işlem başlatıldığı ile ilgili yeniden bir demeç vereceğiz.